Ertelemeyi bırakıp üretkenliği arşa çıkaracak bu güçlü tekniğe dalıyoruz. Bu anlatacaklarımız Radyo Göktürk yazarı Bedri Ay'ın bir makalesine dayanıyor. Aklınızdan bir türlü çıkmayan, o sürekli ertelediğiniz zor işi bir düşünün. İşte o iş bütün zihinsel enerjinizi resmen sömürüyor, değil mi? Sanki beyninizin RAM'inde yer kaplıyor ve arka planda sürekli güç tüketiyor. İşin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Çözüm, Mark Twain'in ünlü bir sözünde gizli. Yani o yapmaktan kaçtığınız en zor iş var ya, işte o sizin kurbağanız. Twain'in bu tavsiyesini modern bilim de doğruluyor. Ve her şeyin anahtarı dopamin. O kurbağayı bitirdiğinizde beyniniz bir anda dopamin salgılıyor, yani sizi ödüllendiriyor. Bu başarı hissiyle geri kalan tüm işler size adeta çerez gibi geliyor. Bu arada bu yazının tamamına ve daha fazlasına Haber Radyo Göktürk'ten ulaşabilirsiniz. Peki, tamam da bunu gündelik hayatta nasıl uygulayacağız? Hadi bakalım. Güne başlarken sakın o kolay e-postaların tuzağına düşmeyin. Kahvenizi alın ve direkt en korktuğunuz işe girişin. Yani o kurbağayı yiyin. Bunu bir kere başardınız mı, günün geri kalanı tereyağından kıl çeker gibi gelecek. Garanti. Son olarak ertelemenin maliyetini anlatan şu söze bir kulak verelim. Peki bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Hadi düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Yorumlarda buluşalım.
Burası Radyo Göktürk.